Devam etmek. Kiminle şey yapıyoruz biz abi? Özel vakit geçiriyoruz da Play With Me müziği çalıyor. Track altı. O kadar çok modla uğraştım ki artık müziklerin sayısını ve adını ezberledim. Benimle oyna. Bu arada Yuri'nin öldüğünde çalan müzik bunun aşırı yavaşlatılmış hali. Hani oyun dosyalarına bakarsanız S altı S yazıyor. altı slowed. Yani yavaşlatılmışın kısaltmışı. Kısaltmışı yani kısalt, kısaltılmışı. Heh. O şekilde yaklaşık on dakika geçti ve Natsuki ve Yuri ikisi de nefes nefese kalmış bir şekilde geri döndüler. on dakika. Öte yandan Yuri hala geri dönmedi. Kendini biçiyordur. Ee, koştuğunuza emin misiniz? Hani koşan birinin yüzünün kızaracağını zannetmiyorum. Murat, onun ne kadar hızlı koştuğunu dair bir fikrin var mı? Hiç tahmin edemezsin. <laughs> Deneyelim mi? Yuri Sayori kıkırdıyor ancak Natsuki kadar hızlı nefes alıyor. Üzgünüm Natsuki, kurabiyelerin çok güzel. Bırakamadım. Gel alabildim mi Natsuki? Koşarken bir de yiyordu, değil mi? Bir şekilde onun midesini çıkarma <laughs> yeteneği olsaydı o, o zaman evet, muhtemelen bunu yapardım. Hmm. Cupcake'ler Sayori'nin karnında. Ekmek aslanın ağzında gibi. Sayori karnını vurarak gülüyor. Bir saniye bekle. Abi lütfen iğrenç bir şey yapma. Sayori okul çantasına doğru yürüyor ve çantasını çıkarıyor. Yeri hala sende mi? Onu şimdi kadar yemiş olacağını düşünmüştüm. Hırsız. Al onu ikiye böleyim. <laughs> Yüzsüz pezevenge bak. Ne? Ama o benim kurabiyemdi zaten. Bir tane yedin. Abi Sayori çok komünist bir insan ya. Nasıl ki haklı Sayori. Bunu yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Sayori önce kurabiyeye sonra Natsuki'ye bakıyor. Sonra bize mi veriyorlar? Gülümseme hemen soldu.
Aman tanrım, kesinlikle haksız, ne yaptım ben? Üzgünüm Sayori. Şey Natsuki. Bana ne oldu bilmiyorum. Bak, sorun değil. Sadece insan eşyalarını bu şekilde karıştırmaman gerektiğini düşünüyorum. Doğru, yani ilk başta biraz komikti. Ama aynen. Ama evet, katılıyorum. Bu hırsızlık meselesi ne? Monika yanlarına gelip sohbete katılıyor. Aslında o kadar da büyük bir şey değil. Sadece bir kurabiye. Aynen ama zaten sana bir tane verecektim. Sorun değil. Tamam. <laughs> Bu kadar hızlı bir şey duygu değişimi Sayori'nin hemen canlanması biraz tuhaf geliyor. Bir şey bana bunun aslında onun plan olduğunu söylüyor. İstediği zaman oldukça kurnaz olabiliyor. Bak abi, Sayori tayfayı anlıyorum. Bak bu ne kadar tatlı bir suratı var. Ama mal. Hani keşke mal olmasa ama mal maalesef. Ha bu yer, bu Yuri ve Natsuki'nin tartışmadan çok daha kolay <laughs> çözüldü. Çünkü iki zıt karakter değil. İkisi de zıt olmayınca sorun çözülüyor. Yuri'den bahsetmişken nereye gitti? Biz ayrılmadan önce buradaydı. Onu el, şey elledim mi desem yedim mi desem. Tuvaleti kullanması gerekiyor ama biraz zaman oldu. Bunu söylemen ayıp olduğunu biliyorsun. Ha? Doğru, doğru, üzgünüm. Abi kız banyo şey <laughs> banyo neydi ya? Tuvalete gitti yani. Hani neresi ayıp bunun? Kulüp toplantısı neresi bitti ve Yuri hala geri dönmedi. Hadi onu aramaya çıkalım. Yay. Monika'nın dediği gibi bir kızın işini görmek için <laughs> harcadığı zaman sorgulamamamalıyım ama bilmiyorum. Evet, sorgulama. Onların iki daha uzun sürüyor. İnan bana. Abi tavsiyesi. Aniden olmasa bir şey an- aniden olması bir şey doğru hissettirmiyordu. Belki de onu yanlışlıkla kar kırmıştım. Pekala, kalem mi? Tamam, her- tamam millet. Yarınki planım hepinizin son zamanda nasıl hissettiğim dair şeyler paylaşmamız. Sadece duygularınızı kaleminizden akmasına izin verin. Wow. Ne güzel bir betimleme Monika'nın. Ve işte günün yazma tüyom. Tüyom.
Peki Monika abla, duygularınız hakkında konuşmak önemlidir. Ancak bazen bunu kelimelere ifade etmek zor olabiliyor. Olabileceğin, olabileceğin şey duygularına ilgili aklınıza gelen kelimeleri kullanmak ve sonra bu kelimeleri cümlede kurmaya çalışmaktır. Peki abla. Bu fikirlerin akmasına yardımcı olacak ve aynı zamanda kendi duygularınızı anlamanız, anlamanıza da yardımcı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Duygularım hakkında bir şiir yeterince kolay olmalı. Tamam, yola çıkmaya hazır mısın? Aynen. Sen benim kız arkadaşım değil misin ya? Biraz da kız arkadaşım gibi davransana. Bir için biraz endişelenmiyor musun? Bu o gerçekten uzun zamandır ortalıkta yok. Bence sen kontrol et Sayori. Hani sapık damgası yemek istemeyiz. Bilmiyorum, belki de kendini hasta hissediyordur ve ya da başka bir şey. Monika onu bekle, bekleyeceğini ve yalnız kalmayacağını söyledi. Hmm. Sonra odadan birlikte çıktığımızda Sayori sessizliğini koruyor. Endişeli görünüyor ama eminim nedeni tam olarak bilmiyorum. Wow. Monika Yuri'nin iyi olduğundan oldukça emin görünüyordu. Ancak kendi şüphelerim Sayori'nin endişeleri bir araya gelince ha ben de endişelenmeden endişelenmedim desem yalan olur. Ama şu anda yapabileceğim pek bir şey yok. Eğer bir şey varsa eminim ki Monika onun için burada olacaktır. Rın dın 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 dın. Bu sekiz miydi? Aynen sekizinci müzik. Daijobu muydu? Oo, kod mod müthiş. Abi Monika oyuna ekliyor, daha ne olsun. Sinirden neredeyse yumruğumu masaya vuracaktım. Ne oldu ki? Sağ elimi havaya kaldırıyorum ve konsol görüş alanımda saklıyorum. Anlamıyorum, neden artık kontrol bende değil. Karakterler neden farklı davranıyorlar? E şimdi burada hangi kol komutlara erişebileceğimi anlamaya çalışıyorum. Slash help yaz, düzelir. Ne olursa onu durdurmak için yapabileceğim bir şey olmalı. Bu gidişle ben Lan ne oldu? Ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Bizim salak ana karakter senin kalbini mi kırdı? Ya da Monika mı kırdı? İkisini de amına koyayım. Sen tarih biliyorsun Yuri yani, ben buradayım yani. Yani yamuk yapan olursa hemen siliyorum. Bak Monika'yı bile sildim yani. Şu an oyuna girsem büyük ihtimal Monika açılmayacak. Allah Allah, seni kim üzdü? Ah be Yuri, Yuri'mi kim kızdırdı? Yuri, seni bekliyordum. Bence Yuri'yi niye bekliyoruz, o önemli. Pardon, Yuri niye ağlıyor? Bence sorulması gereken soru bu. Yuri neden ağlıyor? Ah Yuri, tarih biliyorsun ya, daha ne olsun. Gözyaşlarımı silip burnumu çek, burnunu çekiyor. Teşekkürler. Ve neden ağlıyorsun? Sessizce ve zarifçe eşyalarını toplamak için masanın doğru yürüyor, tek bir kelime bile etmiyor. Hadi planınızın ol- uygulamaya koyma şansınız bu. Bunu değerlen değerlendirelim. Hey Yuri, şey ben şey e, Yuri durmadan eşyalarını toplamaya devam ediyor. Hmm, devam ediyor Yuri. Aslında hızlanmaya başlıyor. Kaçacak herhalde. Kulüp odasına çıktığımda neler yaptığını biliyorum. Bu dördüncü kez mi yapıyorsun? Yuri aniden duruyor. Üzgünüm Yuri ama sanırım senden bunu istemem istemem gerekecek. Yuh. Kızı bıçlamışlar abi. Midemde tek bir satır kodun ya- yarattığı boşluğu o kadar yoğun ki neredeyse dengemi kaybedeceğim. İçgüdüsel olarak yan tarafıma tutunuyorum ve acıyla bağırıyorum. Monika, iyi misin? Ne oldu sana?
Çarpıldı. Evet, iyiyim. Neden olmayayım ki? Daha önce ne söylediğim gibi, söylediğim gibi ben ben em, adın neydi falan diyorum, değil mi? Unuttuk her şeyi. Benim sorunum ya. Neden çıkıp söyleyemiyorum? Ben öyle değil Monika. Ne demek istediğini anlıyorum. Anlıyor musun? Evet. Evet ama lütfen kimse bundan bahsetme, tamam mı? Ne hakkında? Sana sadece daha ha, kısa tuvalet molaları vermeni söyleyecektim. Ne? Evet, diğerleri endişelemeye başladı. Ben de senin zamanını harcadığın için seni yargılamaları istemedim. Anlıyor musun? Gitmek zorundaysan gitmelisin. Eee, evet tamam evet. Bir dahaki sefere daha hızlı olacağım. E- emin olabilirsin. Evet, kendimi daha hızlı keseceğim. Güzel değil mi? Aynen. Mantıklı. Güzel tavsiye. <laughs> Ama daha çok e, tarih oku. Acil bir durum olursa bana haber ver, tamam mı? Senin için burada olacağım. Elbette. Monika bilmiyor mu bunları? O zaman yarın görüşürüz Monika. Öğleden sonra güzel geçmesini dilerim. Yuri'nin odadan çıkmasını bekliyorum. Eğer işlem, işler merama, ne? Meramal ne lan? He, her şey normal olsaydı sadece sönüp giderdi. Başka bir şey olmazdı. Ancak bir kez daha ça- çı- çağrıldığında tekrar ortaya çıkmak üzere. Ama hiçbir zaman gerçekleşmez. Ben de sahne bitti zannettim. Yanlış tuşa basmışım. Her, her şey yazılıyor ve ben her satırımın farkındayım. Kızlarda farklı olan ne? Basit bir cümle bile kuramadım. Kulübü terk et. Niye kulübü terk ediyorsun amına koyayım? Ne gereği var?
O isterse vazgeçebilirdi. Peki ben neden vazgeçtim? Yuri'yi öyle görünce çok korkutucu. Gerçekten çok korkutucu. Sandalyeden düşüp yere o kadar sert çarptım ki neredeyse Yuri'nin bu duyduktan sonra koşarak geri döneceğini bekliyordum. Ama ben burada yalnızım. Ah be, benim kimsem yok. Oo, I have got nobody. Sen hariç. Peki neden tatmin olmuyorum? Bana yardım et. Ya siktir git amına koyayım ya. Yine mi aynı şey? Bu amına kodumun yükleme ekranı niye var? Zaten görsel romansın. Hani ne yapıyorsun? beş yüz G B'lık şey mi yüklüyorsun? Amına koyayım. Hani hayatımda gördüğüm en aptalca şey görsel romanda şey olması. Yükleme ekranı olması. Ne alaka amına koyayım? Gören zannedecek üçte bir şeyler renderlıyor amına koyayım. Salvation'da en nefret ettiğim şey bu amına koyayım. Yükleme ekranı. Bir tık mal yerine ko- koyuyor musun gibi oluyor. Evet, şu an yirmi megabaytı yüklemek için iki megabaytlık bir şey çalıştırdım. Alarmı kapatmak için kolumu yavaşça hareket ettir ettirirken homurdanıyorum. Hani yirmi iki megabaytı niye çıkarıyorsun? Gerek yok. Tamamen keyfi abi. Hani tamamen keyif. Neyse, oldukça bu ne lan? Garip bir kelime yazıyordu orada. Ha. Dün gece oldukça geç saatlere kadar uyanık kaldım ama bunun nedeni oyun oyunu oynamam ya da başka bir şey yapmam değil. Şiir mi? Tamam, teknik olarak bu bir yalan. Annesi geç saatlere kadar çalıştığı için Sayori'lerde normalde, normalden daha geç kaldım.
Evine daha geç geldin. Tamam. Birlikte ödevlerimizi yaptık ve sonra onun oynadığı parti oyununu rahatlam rahatlamaya karar verdik. Party game. Ona her zaman iyi olacağını, çok yorgun ola- olamayacağımı söylüyordum ama bunu devam etmenin zor olacağı kesin. Zihnim dalgınlaştıkça gözlerim kapanıyor sanki. Sayori'nin annesi genellikle sabah erkenden, erkenden evden çıkıyor. Bu yüzden yalnız kalabilecek kısa bir zaman oluyor. Sayori'nin bu kadar kısa bir sürede iyileşeceğine inanmaya çalışmak çok zor. Bunu düşünmek bile çok karmaşık ama gerçekten engel olamıyorum. O geceyi düşünmek bile tüylerimi diken diken ediyor. Başımı sallıyorum. Neyse, eminim hala uyuyordur. Doğru zamanda uyanma konusunda biraz daha iyi olmaya başladı ama son birkaç gündür onu hala uyandırmak zorunda kalıyorum. Elbette umursamıyorum. Onun iyi olduğuna emin olmak benim bir numaralı önceliğim. Hı? Şaşırtıcı bir şekilde Sayori verandamdan hemen ötesinde dışarıdaydı. Günaydın Murat, seni şaşırttım mı? Evet, gerçekten öyle yaptım. Dün gece ne kadar geç saatlere kadar uyanık kaldığımızı düşününce benim kadar erken kalkmana şaşırdım. Bugünkü şiir sunumu için heyecanlıyım. Bu sefer gerçekten iyi olduğuna emin oldum. Şiirler? Aman tanrım, ben şiir yazmamışım. Tamamen unuttum. Okulda yazarsın. Eve gidince çalışacağını söylemiştin. <laughs> Öyle mi söyledim? Oh, ups. Vay canına. Önemli değil. Monika ile konuşacağım. Ve o da bana kimle konuştuğunu mu unuttun? Sen başkan <laughs> yardımcısın. Evet. Ben ciddi olduğunu söyleme. Ben kulüp başkan yardımcısı. Bunu daha önce ciddiye almayı unutmamalısın. Bunu daha ciddiye almayı unutmamalısın. Peki Sayori anne. Sayori sert ve korkutucu görmek için eline geleni yapıyor ama daha sevimli oluyor, değil mi? Ciddi olmak gerekirse bu onun zaten olduğundan daha sevimli yapıyor. Gülümsedi. Ciddi olmadığımı olmadığımı biliyordum. Ciddiyim. Bunun için seni cezalandırmak zorunda kalacağım.
Oo, ne yapacaksın, video oyunlarımı mı elinden alacaksın? Evet, belki. O kadar ilerisini düşünmemiştim henüz. Çok tatlısın Sayori. Şimdi geç kalmadan yola çıksak iyi olur. Elimi yavaşça saçlarım arasına geçirip sırt çantamı omzuma atıyorum. Belki de bunu yapmamalıydım. Daha yeni, daha yeni yeni yetişmeye başladık. Neyse, her, her iki durumda da umursamıyor gibi görünüyor. Bu arada, bu sabah ilaçlarını aldın mı? Onları unutamam. Bunu duymak güzel. Ana girişe, girişe ulaştığımızda Sayori aniden hafifçe sarılıyor ve çantasından uzanıp cep telefonu çıkarıyor. Ne oldu Sayori? Terapistim bana az önce mesaj attı. Ne hakkında? Bugün ilerleyen saatlerde yapılacak oturuma katılım katılamayacağını, bu nedenle oturum kulüp toplantısı aynı zamanda ertelendiğini söyledi. Eminim her şey yoluna girecektir Sayori. Monika'ya şiir sunumlarını ertelemesini söyleyebilirim. Ayrıca bu bana kendi başıma çalışmak için zaman kazandırıyor. <laughs> Bunu benim için yapar mısın? Elbette, hiçbir şey senin için endiş Evet, hiçbir şey için endişelenme Sayori, ancak bu seans senin için çok daha iyi olur zaten. E, Eğer öyle düşünüyorsan sanırım sorun yok. Monika biraz Monika için biraz endişeliyim. Ya Yuri ve Natsuki tekrar kavga ederse bunu tek başına halletmesi çok zor olabiliyor. E ben? Ben eşek başı mıyım? İyi olacağına eminim. Böyle bir anın daha olmayacağına eminim. Dediğim gibi endişelenme, eminim her şey üst, üstesinden gelebilir.
Tamam Murat, bana göz kulak olduğun için teşekkürler. Her zaman, ne zaman istersen Sayori. Başka ne işe yarar, yarar ki arkadaşlar? Doğru, arkadaş. Neyse, onun önünde kendimi tokat atacaktım. Bu kadar zararsız bir ifade onun gününü nasıl bu kadar güzelleştirebileceğini veya mahvedebileceğini hiç aklıma gelmemişti. Boyfriend. Bu konuda gerçekten berbatım. Hiç şey söyleme fırsatım olmadan Sayori kolumu tutuyor. Nerede lan fare? Ama şiir konusunda ciddiyim, şanslısın. Tamam tamam, bir daha asla olmayacak patron. O zaman duyduğuma sevindim. Bu sorunu kabul etmek onu çözmenin ilk adımıdır. Bu nasıl kelime ama? <laughs> Muvaffakiyetsizleştirmeye veremeyebileceklerimizdenmişçesine gibi. O kadar de- o kadar derin değil. Ama yüz, yüzüstü ama yüzüne gülümseme getiren bir şey. Evet, öyle. Hadi şimdi sınıfa gidelim. Hayır, videoyu bitirelim. Evet. Save. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.